Tekrar merhaba. 4 Mayıs Çarşamba. İhsan kardeşimle kısa bir av yapacağız burada. Ankara'nın en bilinmedik, en gizli meralarından birindeyiz. Sakın konum sormayın, yer <laughs> sormayın. Burayı maalesef söyleyemeyeceğiz değil mi İhsan?
Bence de söylememiz lazım.
Güzel bir yer, çok küçük bir yer. Ama çok büyük balıklar var.
Ufak yer.
Ondan eminim. Yani bakalım, deneyelim şansımızı. İhsan ne düşünüyorsun?
Güzel perchleri yakalayacağımızı düşünüyorum.
Öyle mi? Ben de tam tersine küçük perchler yakalayacağımızı <laughs> düşünüyorum.
Öyle öyle. Nasip.
Belki kasnaya falan da deneriz burada İhsan.
Evet, maketlerimiz var. Onları deneyebiliriz.
Maketleri falan da deneyelim. Bakalım ne çıkacak.
Hafif takımlarla.
Evet, hafif takımlarla avlanacağız. İkimizde de Fujin Boreas var.
Aynen. Boreas 1.15.
1.15. 2000'lik makinamız. Bir deneyelim bakalım burayı. İnşallah güzel görüntüler çıkar. Birkaç balık yakalarız. Keyifli bir video olur.
İnşallah.
Hadi bakalım rastgele o zaman.
Rastgele.
Çak. Ankara'nın Bakir Gizli Merası'ndayız. Burayı sadece <laughs> İhsan'da ikimiz biliyoruz. <laughs> Tabii inanmayın.
Bilmiyorum.
Eminim birçok kişi biliyordur, geliyordur. Ama şöyle söyleyeyim, çok bilindik bir yer değil.
Yani ben çok insan görmedim burada oltadan.
Ben gördüm. Genelde şeyle geliyorlar İhsan buraya. Solucanla geliyorlar. Perch. Küçük küçük perchleri alıp gidiyorlar. Bu arada saat 9'u 7 geçiyor. Balık için aslında çok çok geç bir saat. Bizim saat 6'da burada olmamız lazım normal şartlarda. Aklımızda hiç balık yokken bir anda balığa gidelim dedik.
Gece delinin biri yazmış bunu.
İhsan'ı aradım. Saat 7.30 falandı. Kalk dedim, balığa gidelim. O da kalktı.
<laughs> Hadi.
<laughs> Dünden hazırmış adam. Şimdi çok sessiz olacağız. Şu dakikadan sonra 1, 2, 3 tıp. Aldım. İhsan bu güzel İhsan. Fena değil. Ah gitti lan. Vallahi tam şurada çıktı ağzını. Gel bakalım buraya gel. Gel buraya. Ne oldu buna? Bana doğru yüzüyor İhsan. <laughs> Gel buraya gel. Hiç incitmeden salıyoruz. Bunu da ekip şahane adına gönderelim. Haydi bakalım. Çok yanlış yere gidiyorsun. Hazır birazcık güneş çıktı. Aha aldım. Bu kez aldım. Boy da hiç fena değil gibi İhsan. Yo ufakmış la. Oo güzel güzel.
Vallahi kepçeye davrandı.
<laughs> Yok ya öyle değil abi. Perch.
Yalnız diri balıklar ha.
Çok yakında duruyor değil mi? He?
Çok yakında, hemen yine aynı oradan aldım. Oradalar biliyor musun? Hadi bakalım, bunu da bırakıyoruz.
Aldım.
Aldın mı? Hah, İhsan da aldı. Çok güzel. Tam oradalar biliyor musun? Orada bir kuyu gibi bir şey var herhalde. <laughs> Tebrikler dostum.
Yüksek ihtimal. Teşekkür ederim. Dere ağzındaki balıklar sürü buraya kaymış olabilir.
Olabilir. Bak bunların rengi daha oturmamış. Daha kıştan çıkamamış bu. Fark ediyor musun? Balık soluk. Yapma oğlum, o çok para lan Lucky John. Yapma böyle şakalar.
Evet.
Tebrikler.
Teşekkür ederim abi.
İhsan harikasın İhsan. Vay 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 vay. Hadi bakalım.
Süper.
<laughs> Ankara'nın çok gizli merasındayız. Aldı İhsan. Aslanım benim. Oo. <laughs> Gayet güzel. Çek baba. Of of of. Burada gördüğüm en büyük perch. Tebrikler dostum.
Oh, maşallah.
Bu mu acaba? Biraz önce şey yapıyordu. Harikasın be. Dur bir foto alalım hemen bırak. Vay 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 vay. Harikasın İhsan. Çok güzel. Dur.
Ekip şahane üyeler için bunu suya edeceğiz.
Hadi bakalım. Bir de foto alalım.
Salımını yapalım mı?
Hadi bakalım. Bir saniye. Salımını yapıyor İhsan.
Çok güzel bir balık. Müthiş.
Çok güzel değil mi?
Renklere bak.
Harika. Hadi bakalım.
Ekip şahane üyeler için bunu doğası olan suya iade ediyoruz. Oltası suda olan tüm hobidaşlarıma rastgele.
Hadi bakalım. Maşallah. Harikasın.
Oo.
Oo, gidişi gördün mü?
<laughs> Rastgele.
Deli fişek. Çak çak çak. Aslanım. Balığı neyle aldın İhsan?
Balığı Strike Pro'nun bir modeliyle, tam kodunu hatırlamıyorum. Bu renk kodu bu sene geldi stoklarda.
Ha. Onu da paylaşırız açıklamada.
Aslında bu yani 0.60 santim dalallı jerk rapalası, bilyalıdır.
Çok güzel.
Çok güzeldir. Yani genelde biz bunu turnada, sazlık önünde, sığ yerlerde kullanıyoruz.
Ha ha.
Burada bir oynak gördüm Melih abim. Kuvvetli muhtemelen turna dedi.
<laughs>
Abi dedim alayım mı dedim o balığı. Bir tane maket çıkardı.
Geldi aldı, helal olsun sana İhsan.
Aldık, kısmetimize perch vurdu.
Hadi devam. Hadi devam. Ben de aldım.
Rastgele.
Aldım evet. Güzel. Güzel bir perch aldım. Gayet iyi. Hadi bakalım. Vurdu vurdu, sonunda aldı. Hoho.
Süpersin ya.
Fena değil. Fena değil. Niye böyle hissettim ben? Tabii bir sene ara verdik biz perch işine. Evet güzel. Hadi bakalım. Çok keyifli.
Keyifli.
Bunu hemen kurtarıyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Dikkatli bir şekilde.
Yalnız makete de güzel boylar atlıyor. Bak şimdi Çanıllı'da da o koy var ya, adanın devamında, bayağı devamında. Hadi bakalım. Güle güle. <laughs> İhsan aldı. Bravo İhsan. Helal sana be. Lucky John'la mı aldın?
Lucky John Tioga, renk kodu 033.
Hadi bakalım. Rastgele. Gönderiyor şimdi. Helal sana be. Evet, buradan ayrılıyoruz. Buradan büyük ihtimalle Çanıllı'ya geçeceğiz.
Yüksek ihtimal.
Saatte 2:30 falan şu an. Çanıllı'ya ya da büyük ihtimalle Kızılcahamam tarafına gideriz buradan.
Yani
Bakalım arabada giderken bir değerlendirelim. Diğer merada görüşmek üzere. Evet, saat 3:30. Ankara'nın çok gizli merasından <laughs> çok verim alamayınca İhsan'la birlikte Çanıllı'ya geldik. Burayı deneyeceğiz şimdi, akşam suyu. Fena da değil, saat 3:30. Yani balık yapabilir.
rüzgar iyi, hava sıcak, yani bir elverişli gibi müsait.
Aha, bir de burayı deneyelim bakalım. Müsait. Biraz rüzgarlı. O da olur o kadar.
Azıcık nefsimizi körleyeceğiz.
Şimdi hemen evet nefsimizi körleyip hızlıca geri döneceğiz.
Aynen.
Bakalım hadi. Bol şans.
Aynen.
İnşallah güzel balıklar gelir burada.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Rastgele.
Rastgele. Selamünaleyküm, rastgele. Ne yapıyorsunuz? Solucan mı takıyorsunuz?
Yok abi ya.
Canlı mı? Canlı. Canlı denediniz mi?
Her şeyde.
Gelmiyor mu?
Canlı da taktık.
Allah Allah. Nasıl gelmez ya?
Ya hava daha yeni düzeldi ya.
Zamanı çok geçirmeden gidelim biz. Şu karşıya gidelim.
Geçenki yere mi?
Aha. Ora balık yapar dost. Hadi vur. Hadi çekiyorum bak. Kayıttayım.
Helal olsun.
Vay be aslanım benim.
Başka hiçbir şey yok.
<laughs> Helal lan sana.
Helal olsun vallahi.
Helal sana bro. Vurdu. Aldım.
Of, aldım.
Evet. Evet. Perch'ümüz geliyor. Hoppa. <laughs> Çok küçük bir perch. Çok güzel, çok tatlı. Hemen bunu da bırakalım. Birazcık üstten bırakmak durumundayım.
Özür dilerim.
Çok özür dilerim kendisinden.
Aldım.
Hey yavrum be. İhsan'ım benim.
Ne güzel kapatıyor bak.
İhsan aldı. <laughs>
Başta güzel bak. Kalem turna olabilir mi? Yok. Yok. Güzel perch.
Hoppa. Hadi bakalım. İhsan, İhsan. Çok iyi İhsan.
Çok özür dilerim, düşürdüm.
Yaşar o, sorun değil. Hadi bakalım. Hop. Hadi güle güle. Güzelmiş ama fena değil boyu.
Ben.
Güzel. Spin çok yoruyor beni. O ağır takımlar. Ama bununla gün boyu hiç yorulmadan avlanıyorsun. Hafif.
Bir de rüzgar olmasın.
Evet.
Rüzgar çıktı yok.
Yani İhsan o kadar olacak. Alır. Vallahi alır. Bak şimdi çat diye turna yapışmasın. Alamaması için hiçbir sebep yok şu an. Sahte de güzel. Yer de güzel. İhsan, ben bunu çalıştıramadım. Eminim sen çalıştırırsın bunu.
Diyorsun.
Şuraya evet eminim. Adım kadar eminim. Ben çalıştıramadım. İhsan'ın çalıştıracağından eminim.
İyi bakalım.
Koyuyorum.
Ben de hemen deniyorum.
Aldı mı? Hadi lan. Ya yalan yalan.
Ha? Senin bak gene dedin aldım.
Hiç sanmıyorum.
Saçmaladım vallahi.
Bak yemin ettin.
Vallahi aldım. Dene dediğim var ya.
Ha.
Evet.
<laughs> İhsan harikasın lan.
Vallahi yemin ediyorum ben dedim ama.
Oğlum bak ben sana dedim ben çalıştıramadım ama sen çalıştırırsın dedim. İhsan var ya harika. Of of. Böyle geliyor işte bunu ama çalıştırmak lazım. Evet görüyorsunuz. Biraz önce çalıştıramadığım dediğim silikonu İhsan hakkını vererek çalıştırdı. Neticesinde de güzel bir perch aldı.
Şunun güzelliğine bir bakar mısınız?
Tebrikler dostum. Ben seni şaka yapıyorsun sandım.
Yo işte dene dedim.
Vallahi böyle <laughs> harikasın İhsan.
Attım hemen.
Hadi bakalım.
Rast gelsin abi.
Rast gelsin.
<laughs> Ama nasıldı totem?
Süperdi.
<laughs> Harikasın abi.
<laughs> Yapalım bunu. <laughs> At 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 at. Hoppa. Ben de dedim şaka yapıyor herhalde. Şöyle şöyle yapıyorsun falan. Allah Allah dedim.
Selam olsun.
Eyvallah. Sağ olasın. Tanışıyor muyuz?
Yok abi, daha öncesinde tanışmadık. Ama abonenim.
Öyle mi? Balık şahane.
Aynen abi.
Canımsın. Rastgele. Aldınız mı bari bir şeyler?
İki tane turna aldık. İki tane de perch aldık. Perchleri saldık.
Çok iyi. İyi hadi bakalım. Biz de geç geldik. Bir saat falan oluyor. Birkaç tane perch çıktı.
Abi ben perch Beceremiyorum türlü ya.
Ya küçük sahteler kullanman lazım işte. Çok küçük. Onlara daha çok geliyor.
7 santimlik var en az.
Ne?
En az 7 santimlik var abi.
Fazla işte 4,5-5 santim arası kullanıyoruz.
Tamamdır abi, sağ olasın.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Rastgele. İhsan aldı. At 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 at. Hoppa. İhsan aldı. Aslanım İhsan be. Hangisi, totem mi attın?
Evet.
Aslanım benim.
Kapat.
Of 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 of.
Gitti.
Hadi ya. Çok iyiydi ama gördüm.
Gördün değil mi? <laughs>
Çok güzeldi. Harikaydı. Evet, avımızı bitiriyoruz. İnanılmaz bir rüzgar çıktı. Atış yapamaz hale geldik. Üşüdük de bayağı. Bugün hava şartları gerçekten çok zordu. İlk uğradığımız merada birkaç balık kandırabildik. Ankara'da kimsenin bilmediği, bizim bildiğimiz malum merada.
Evet, malum merhaba.
Sonrasında Çanıllı'ya uğrayalım, bir akşam suyu yapalım dedik ama hava şartları çok kötü. Döneceğiz artık, yapacak bir şey yok. İnşallah haftaya tekrar burayı dener miyiz İhsan?
Yüksek ihtimalle deneriz. Yani birazcık güneşin çıkması lazım.
Tamam. Evet, haftaya
Çıkarsa güzel balıklar kandıracağız diye umut ediyorum.
ben de öyle düşünüyorum. Haftaya daha güzel olacak sanki hava.
Yani evet. Yani arkadaşlar gerçekten su serin, yani hala serin.
Evet, serin.
Çünkü çok nazlı. Yani burada da bir 4-5 balık falan kandırdık.
Kesinlikle.
Bir ikisini çıkarabildik, bir ikisini çıkaramadık. Yani o kadar nazik vuruyor ki kandırmak gerçekten, özellikle bu hava şartlarında.
Yani dokunuşlar alıyoruz. Dokunuşlar alıyoruz ama balık saldırgan değil maalesef.
Çok çok nazlı yani vuruşlar var ama böyleydi.
Hı-hı.
Günü güzel değerlendirdik yine.
Yine de iyiydi.
Vakit geçirdik.
Biz de eğlendik. İnşallah siz de seyrederken güzel vakit geçirirsiniz.
Evet.
Başka bir avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Balık Şahane'yi takip etmeyi unutmayın.
Rastgele.
Abone olursanız çok seviniriz.
Ya evet, İhsan anahtar kelimeyi söyledi. Ben şimdiye kadar hiç zikretmemiştim ama kanalımıza abone olup destek olursanız çok seviniriz.
Çok seviniriz.
Bizim için çok iyi olur.
Mutlu oluruz, paylaşırız.
Evet.
Sizlere videolar çekmeye çalışırız. Yani güzel anlarımızı sizlerle paylaşmak isteriz.
Yani sonuçta biz yine devam edeceğiz bu işe.
Evet.
Ama yine de sizin desteğinizle çok daha güzel olur. Emin olun. Neyse, hadi bakalım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Herkese rastgele.